Saygılarımızı sunarız.
Geçiyor, kafası görünüyor.
İfade ettiğimiz gibi tüm kıymetli konuklarımızı yerlerine alıyoruz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Hoş geldiniz. Ne var ne yok? İyi misiniz? Sağ olun. Ne var ne yok?
Ve sivil toplum kuruluşuyla basın dünyasının önde gelen katılımcılarının bir sonraki katlanarak büyümesine, gelişen teknolojik yeniliklere hızla uyum sağlamasına. Bugün de Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın teşrifleri. Programımız selamlama konuşmalarıyla başlıyor. İlk olarak selamlama konuşmasını gerçekleştirmek
Dünya büyümesinden çok daha yüksek bir büyüme hızı ortaya koydu Türkiye. Dünya geçtiğimiz 20 yılda ortalama, yıllık ortalama 3.6 büyürken Türkiye ekonomisi %5.4 büyümeyi başardı. Fark ne kadar? İşte 1.8. Ortalamanın 1.8 puan üstünde yıllık olarak büyüme sergilemişiz. Bunun ne önemi var diye düşünenler olabilir. Yani 1.8 nedir ki diye bakanlar. Ama 20 yıl boyunca her yıl, her yıl, her yıl bu farkı oluşturuyorsanız bu kümülatif olarak, birikimli olarak çok farklı bir yere götürür sizi. Bunu bir 50 yıl sürdürdüğünüzü düşünün. Bunun etkileri bambaşka olur. Dolayısıyla dünyada diğer ülkelere fark oluşturan ülkeler aslında küçük marjlarla bu farkları gerçekleştiriyorlar ama uzun vadede istikrarlı bir şekilde devam edebilirseniz bunun büyük farklar oluşturduğunu görüyorsunuz. Türkiye bunu başardı. Son 13 yıldır bir büyüme sergiliyoruz. Kesintisiz bir büyümemiz var. Covid'e rağmen kesintisiz büyümemiz var. Birçok olumsuzluğa rağmen 13 yıldır kesintisiz bir büyüme sergiliyoruz. Çeyreklik bazda baktığımızda da 12 çeyrektir kesintisiz yine bir büyüme içindeyiz. Bir taraftan da ihracatımızı arttırıyoruz, geliştiriyoruz. Bu sene 255 milyar doların üstünde bir ihracat görünüyor.
Daha da iyisi inşallah gelecekle başarılacak. İstihdamımız fena gitmiyor. Covid'den sonra istihdamını en hızlı toparlayan ülkelerden biri Türkiye oldu. OECD ülkeleri arasında. 32 milyona yakın bir istihdamımız var şu anda. İşte bundan 20 sene önce 19 küsür milyonlardan bahsediliyordu. Şu anda 32 milyona yaklaşan bir istihdam var. Kadın istihdamı artıyor. Kadınların iş gücüne katılımı artıyor. Bir taraftan da tabii ki yeni eğilimler, yeni gelişmelerle az önce bahsedildi. Belli mesleklerin gerilediği, yeni mesleklerin ortaya çıktığı, dijitalleşmeyle, yeşil ekonomi kavramıyla birçok alanda politikaların dönüştüğü bir süreçten geçiyoruz. Buralarda bizim reel tarafta ciddi bir başarı ortaya koyduğumuzu çok rahat söyleyebilirim. Büyümede, ihracatta, istihdamda, üretimde önemli bir başarı ortaya koyduk. Sadece son 3 yıla baktığımızda 2020-22 dönemine dünya ekonomisi bu 3 yılda %7 büyüyebilmiş kümülatif. Türkiye ekonomisi %20 büyümüş. Reel bazda söylüyorum bunu. Enflasyondan arındırılmış olarak. Dolayısıyla reel tarafta iyiyiz. Ama finansal tarafta sıkıntılarımız yok mu? Var. Özellikle enflasyonda dünya ortalamalarının oldukça üstünde bir enflasyon sorunumuz var. Ve şu veya bu sebepten bunun da getirdiği meydan okumalar var, sıkıntılar var, sorunlar var. Bunları da görüyoruz ve buna dönük olarak da son dönemlerde politikalarımızı önceliklendirmiş durumdayız. Önümüzdeki dönemde bir taraftan bu reel büyüme performansımızı sanayide, Ar-Ge'de, teknolojide sağladığımız ivmeyi belli bir düzeyde sürdürürken, istihdamı belli bir düzeyde arttırırken bir taraftan da istikrarı, fiyat istikrarını sağlamak istiyoruz ve önümüzdeki dönemin daha çok ağırlıklı birinci önceliği diyelim bu fiyat istikrarı meselesi. Ama fiyat istikrarını sağlarken de diğer dengeleri de gözeterek yapmaya çalışıyoruz. Bir anda enflasyonu düşürebilir misiniz? Teorik olarak bence mümkün. Yani bütün dengeleri alt üst edersiniz. Ne büyümeye bakarsınız, ne istihdama, ne sosyal refaha, hiçbir şeye bakmazsanız, hiçbir dengeyi gözetmezseniz çok hızlı bir şekilde bir takım büyük toplumsal maliyetlerle sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama herhalde bunu hiçbirimiz istemeyiz. Kademeli bir şekilde belli bir süreç içinde enflasyonu tek haneli rakamlara indirmek istiyoruz. Bunun programını, planını yapmış durumdayız. Bir taraftan Para politikalarında bir güncelleme yapıldı ve orada Merkez Bankamız araç bağımsızlığı çerçevesinde gerekli adımları atıyor. Diğer taraftan maliye politikamızda depremin getirdiği büyük yüklere rağmen mali disiplini koruyarak yapısal bir bozulmaya yol açmadan yolumuza devam ediyoruz. Deprem harcamaları tek seferlik harcamalar ve yatırım niteliğinde harcamalar. Dolayısıyla bir taraftan da ülkemizin geleceğine yatırım yapıyoruz aslında. Bir kaynak israfından bahsedemeyiz. Ve tek seferlik daha ağırlıklı olarak 2023 ve 24. 2023'te milli gelirimizin %3'ü, 2024'te %2,5'u oranında sadece deprem bölgesi için merkezi idareden para harcayacağız. Bu da tabii bütçe açıklarımızı 2023 ve 24 için belli bir oranda yukarıya taşıyor. Ama deprem hariç diye baktığınızda aşağı yukarı Maastricht kriterleri seviyesinde seyreden, orta vadede %3'ün altında gördüğümüz bir bütçe açığı söz konusu. Dolayısıyla mali disiplin noktasında da tavrımızı, kararlılığımızı sürdürüyoruz. Para politikasıyla maliye politikasının koordinasyonuna da büyük önem veriyoruz. Bunu da Ekonomi Koordinasyon Kurulu platformuyla gerçekleştiriyoruz. Bu kurulun başkanlığını yapıyorum ben ve sadece bakanlarımızı davet etmiyorum. Öyle bir yetkim var. Farklı kurumları davet etme yetkim var. Üye olmasa bile kurula. Dolayısıyla ben her kurula doğrusu Merkez Bankası Başkanımızı, geri geldiğinde BDDK Başkanımızı, SPK Başkanımızı, başka bir takım kuruluşlarımızı davet ederek finansal piyasalarla maliye politikalarımız arasındaki koordinasyonu etkili bir şekilde yürütmeye gayret ediyoruz. Bu önemli. En az bunun kadar önemli olan üçüncü bir nokta para politikaları ve maliye politikaları dışında yapısal reformlar. Yapısal reform gündemimizi de orta vadeli programda bugün gördüğümüz bu istişare platformu gibi pek çok istişareler yaparak şekillendirdik. Türkiye'nin bir anlamda önceliklerini çıkarmaya çalıştık. Yapısal reformların da iki kanaldan etkisi var politikalarımıza. Bir tanesi somut sonuçlar kanalıyla etkiler. Yani bir alanda yapısal bir reform yaptığınızda işte 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 4 yıl sonra bunun somut etkilerini görüyorsunuz. Bu anlamda etkisi var yapısal reformların. Bir de beklenti kanalıyla etkisi var. Yapısal reform becerisi, iradesi gösteren ülkeler geleceği çok daha parlak ülkeler oluyorlar. Dolayısıyla yatırımcılar yapısal reform yapıldığını görünce bunun şimdiden Bugüne de beklentiler kanalıyla yansımalarını görüyorsunuz. Dolayısıyla bu iki kanal itibariyle yapısal reformları da çok önemli görüyoruz ve bu konuda da yine önemli bir çerçeve oluşturmuş durumdayız. Orta vadeli programımızın ekine ilk defa yapısal reformları takvimlendirilmiş bir şekilde, ana öncelikleri belirlenmiş bir şekilde koymamızın da sebebi bu. Bunu iyileştirmemiz, belirsizlikleri azalttığımız bir ortamda, bürokrasiyi azalttığımız bir ortamda yatırımları arttırmamız, artan yatırımların istihdam üretmesi, üretimi arttırması ve dış dünya ihracata yönelmemiz çok önemli. İç talepte daha ılımlı, daha dengeli bir seyir gördüğümüz orta vadede dış talebe dönük çok daha yoğun bir gayret içinde olmamız gerekiyor. Bunu yapabilirsek aynı anda hem büyümeyi hem istikrarı sağlayabiliriz. Bazen soruyorlar yani hem istikrar hem büyüme nasıl olur diye. Elbette burada textbook dediğimiz ders kitaplarına baktığınız zaman bunlar kolay bir araya getirilebilir şeyler değil diyebilirsiniz. Ama pratikten biz şunu biliyoruz, uygulamadan, tecrübeden. Özellikle hocam da referans yaptı 2003 sonrası dönemde. Bir taraftan Türkiye enflasyonu düşürdü, bir taraftan da yüksek büyüme sağladı. Demek ki bu pratik olarak mümkün. Güveni arttırdığınız zaman, doğru politikaları sabırla izlediğiniz zaman, büyümenin kompozisyonunu doğru kurguladığınız zaman, tüketim ağırlıklı değil, üretim, ihracat, yatırım ağırlıklı bir büyüme kompozisyonu kurguladığınız zaman büyümeyle istikrar pekala aynı anda olabilir. Ha, bu kolay mıdır? Elbette değildir. Kolay yolları seçeceksek seçelim ama zorlu olanı ama doğru olanı yapmak durumundayız. Dolayısıyla biz de bu yolu tercih etmiş durumdayız ve temel politika dokümanlarımızı da bu şekilde çerçevelemiş durumdayız. Deprem bölgesinde 104 milyar dolar civarında bir maliyet görüyoruz. Bunun 3 ana unsuru var az önce dediğim gibi. Bir, konutları yeniden inşa edeceğiz. Altyapıyı tamir edeceğiz. Ekonomik sosyal hayatı canlandıracağız. Özellikle ekonomik sosyal hayatın canlandırılması noktasında sizlerin perspektifi çok çok kıymetli. Bu bölgelerimizde ben inanıyorum ki eskisinden de daha canlı bir ortam oluşacak. Bir defa bir enerji boşaldı bu bölgelerde. Yüzyıllardır bekleyen bir enerji boşaldı. Diğer taraftan buraları yeniden imar ediyoruz ve yeni standartlara göre, yeni Yapı standartlarına, teknolojilere göre inşa ediyoruz. Dolayısıyla bu bölgeler aslında en güvenilir bölgeler arasında yer alacak önümüzdeki dönemde. Deprem, afet riski açısından risklerin azaldığı bir bölge olacak. Yatırım ortamını burada daha iyi bir noktaya taşımamız lazım. Sadece kamu yatırımlarıyla bu bölgeyi bir yere götüremeyiz. Kamu artı özel yatırımlarla bu çabayı ortaya koymamız gerekiyor. Burada sizlerin dediğim gibi fikirleri bizim için son derece kıymetli. Farklı detaylar var ama asıl sizi dinlememiz lazım. Ben tekrar Ahmet Bey'in şahsında fikir sofrasına teşekkür ediyorum.